Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, yepyeni bir Doğru Seçim programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Üniversiteye girecek adayların doğru seçimlerle tercih listelerini oluşturabilmeleri için programımızda farklı bölümleri, meslekleri tanımaya devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi aslında hem üniversite adaylarının hem de ailelerin aklında pek çok soru var. İşte bu soruların cevaplarını bugünkü programımızda da değerli hocamızdan, mezunumuzdan ve öğrencimizden almaya devam edeceğiz. Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızda Fen Edebiyat Fakültesi bünyesinde yer alan ve Başkent Üniversitesi bünyesinde %100 İngilizce ve %100 Türkçe eğitim programlarıyla ön plana çıkan Moleküler Biyoloji ve Genetik bölümünü daha yakından tanıyacağız. Değerli konuklarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını alacağız. Başkent Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölüm Başkanı Profesör Doktor Özlem Darcansoy İşeri hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz. Mezunlar adına sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümünden 2021 yılında mezun olan ve şu anda Genetik Tanı ve Ar-Ge Merkezi'nde moleküler biyolog olarak da görevine devam eden Oğuzhan Yaprak bizlerle. Hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Öğrenciler adına sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümü 4. sınıf öğrencisi Defne Yalçın da bizlerle. Hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş buldum.
Teşekkür ediyoruz. Evet Özlem Hocam, adaylar için stresli zor bir sürecin içindeyiz.
Kesinlikle.
Sayısal puanla değil mi hocam?
Evet, sayısal puanla öğrenci.
Tercih listelerini dolduracak olan adaylar için moleküler biyoloji ve genetik önemli bir alan, önemli bir bölüm. Hocam %100 Türkçe ve %100 İngilizce programınızla, eğitim dilinizle aslında dikkat çekiyor. Adaylar için farklı seçenekler mevcut. Hemen bilgiler alalım sizden.
Kesinlikle öyle. Evet, şimdi en çok merak edilen bölümlerden biri oluyor sayısal tercih yapacak öğrencilerimiz için, adaylarımız için.
Evet, evet.
Şöyle, moleküler biyoloji ve genetik yaşam bilimlerinin bir alt alanıdır. Temel olarak canlılığı hücresel düzeyde moleküler olarak, yapısal ve işlevsel olarak inceleyen bilim alanıdır moleküler biyoloji ve genetik. Bu ne demektir? Hücrenin davranışını, Doku içerisindeki davranışını, tek başına olduğunda davranışını ve bu haliyle organizmaların davranışını, bir hani uyarana verdiği cevabı içerideki moleküler mekanizmaları anlayarak inceleyen bilim alanıdır. Sağlıktan tarıma kadar, hani gıda teknolojilerine kadar çok farklı alanlarda aslında temel veri elde edilen bir alandır.
Evet, yaşamın önemli bir şeyi değil mi hocam?
Yaşamın önemli bir alanıdır. Çünkü aslında yaşamı anlamamıza yardımcı olur.
İnceleme alanı, evet. Evet, evet.
Yani hücrenin genetik şifresi bu işin bir tarafı ama aynı zamanda hücre bu genetik şifreyi nasıl okur, nasıl anlamlandırır ve bu anlam çevredeki diğer hücreler ve organizmalar için nasıl yorumlanır ve ne ifade eder?
Nasıl yorumlanır?
Tedavide ne ifade eder? Hastalıkta, patogenezde ne değişir gibi.
Ne kadar önemli hocam. Sağlık da var işin içinde. Çok önemli.
Evet, kesinlikle.
Sağlık her şeyden kıymetli. Yaşadığımız pek çok değil mi aslında deneyim bunu gösterdi bize, yaşattı.
Bunu gösterdi tabii. Şunu da unutmamak gerekir. Hani doğa teknolojinin en önemli ilham kaynağıdır. Yani bunu hem makro ölçekte düşünmek lazım hem mikro ölçekte düşünmek lazım.
Tabii.
Mikro ölçekte hücrenin içinde mükemmel işleyen mekanizmalar vardır. Ve bu mekanizmalar gerçekten şu anda teknolojik olarak da pek çok yapılanmaya ilham veren mekanizmalardır aslında.
Evet. Hocam şimdi %100 İngilizce ve Türkçe programlarınız var.
Hı hı.
Kimler hangi programı daha çok tercih ediyor? Adaylar bu anlamda nasıl bilgi sahibi olmalılar? Biraz bu konuyu da konuşalım dilerseniz.
Şöyle, bilim alanının doğası gereği aslında hani İngilizce çok önemli bizim için. Çünkü hani kaynaklar, güncel kaynaklar, çok ya da bilinen eski köklü kaynaklar aslında İngilizce.
Evet.
Elbette hani Türkçe çevirileri de mevcut olmakla beraber hani bilim alanının temel dili bu alanda İngilizcedir. Yani global olarak İngilizcedir. O yüzden her zaman için bizim İngilizce programımız daha puanı yüksek ve tercih edilen, her bursluluk düzeyinde tercih edilen programdır. Ama öte yandan hani kendini birazcık daha İngilizce konusunda hani nasıl diyeyim daha zayıf hisseden öğrencilerimiz oluyor.
Hı hı, hı hı.
Ben bu alanı daha Türkçe okumak
Hı hı.
istiyorum diyen öğrencilerimiz oluyor. Onlar tabii ki öncelikli olarak Türkçe programı tercih ediyorlar. Ama şunu unutmamak lazım.
Hı hı.
Hani yapılanma bu şekilde başladı. Fakat hani şu anda Türkiye genelinde de hem İngilizce programlar var hem Türkçe programlar var. Her ikisini beraber yürüten yine bölümlerde mevcut.
Şu noktayı yalnız bizim farkımız olarak vurgulamak gerekiyor. Hani biz Türkçe programımızda da ciddi anlamda İngilizce kaynak ve İngilizce olarak bazı şeyleri devam ettiriyoruz.
Şimdi tam da onu soracaktım. Yani Türkçe okuyan öğrencileriniz için de İngilizceye hakimiyet çok önemli bir konu.
Mutlak, mutlak olması gerekiyor. Yani ne fark ediyor? Biz kaynakları aynı şekilde öneriyoruz.
Evet hocam.
Aynı şekilde hani okudukları sunum yapacaklarında işte makale sunacaklar.
Muhakkak.
Tabii ki de hani İngilizce bir makale sunuyorlar bize. Ama ne fark ediyor? Ben dersimi aynı anlatırken aynı slide, aynı kaynaktan hani dilim Türkçe olarak anlatıyorum ama biyolojik bilimlerde zaten terminoloji Latince kökenlidir çoğunlukla ve gerçekten hani o terminoloji de birbirine çok yakın oluyor. O yüzden bizde çok böyle hani puan dilimleri arasında da çok uçurumlar olmuyor açıkçası. Hani yurt dışına gitme ya da işte staj şu bu gibi farklı noktalarda da Türkçe program mezunu öğrencilerimizle İngilizce program mezunu öğrencilerimiz arasında da çok ciddi uçurumlar olmuyor zaten.
Eminim alanı tanıyarak zaten biyolojiye de o yakınlık duyularak geliniyor alana, bölüme. Yanılıyor muyum hocam?
Kesinlikle. Biraz bu alan şey gerektiriyor. Yani yaşamı merak etmek gerekiyor.
Değil mi? Bir alana biraz hakim olmayı gerektiriyor herhalde.
Evet. Yaşam bilimlerini gerçekten merak etmek gerekiyor. Yani hani baktığınızda herhangi bir çevrenize bir "Ay, Allah Allah bunun içinde acaba neler oluyor? Yani bunun ta içine ineceğim, hücresine ineceğim, içine ineceğim neler oluyor? Hani ben hep gözümde işte birbirine değen moleküller ve bunlar bu olursa bu olur diye hani bir şeyleri canlandırıp kendi hala meslek hayatımda bu şekilde resmetmeye çalışıyorum kafamda. Biraz o gerekiyor. Biraz laboratuvar sevgisi ve becerisi gerekiyor.
Önemli, muhakkak, muhakkak.
Biraz analitik düşünme becerisi gerekiyor. Aslında önemli, evet.
Bunlar önemli. Tabii şimdi eğitim sürecini konuşacağız. Biraz ben mezunumuzu da yakından tanıyalım isterim. Tekrar hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş buldum.
Siz şu anda evet Genetik Tanı ve Ar-Ge Merkezi'nde moleküler biyolog olarak görevinize devam ediyorsunuz.
Evet.
Yüksek lisansınızı da yine Başkent Üniversitesi'nde tamamlamışsınız.
Evet, evet.
Ben aslında şunu sormak isterim. Moleküler biyoloji ve genetik alanını hep hayal ediyor muydunuz? Nasıl tercih etmiştiniz? O süreci nasıl geçirmiştiniz?
Ya açıkçası zaten üniversite sınavına hazırlanırken de hep böyle ya sağlık sektöründe çalışmak istediğime karar vermiştim. Çevreme de bakıyordum, hiç böyle moleküler biyolog, hani bir biyoloji bölümünde okumuş bir çevremde yoktu. Hep böyle mühendis tarzındaydı ama ben hep yaşamı, işte hocamızın da dediği gibi yaşamı merak ediyordum.
Evet.
Laboratuvarda olmak istiyordum. Kendimi önlükle bir araştırma yaparken bir bilim insanı olarak hayal ediyordum ve o şekilde zaten yola çıkmıştım ve üniversiteye de o şekilde hazırlandım. Hep ilk tercihimdi zaten benim moleküler biyoloji ve genetik. Birinci tercihim de Başkent Üniversitesi'ydi ve ilk sırada o geldi zaten. Yani çok güzel bir eğitim hayatı da yaşadım açıkçası. Hocam da kabul eder mi bilmiyorum ama başarılı bir öğrenci sayılırım.
Kesinlikle.
O şekilde yani çok isteyerek seçtiğim için başarılı da oldum.
<laughs> Ne güzel. Evet, değil mi? Severek yapılınca.
Mezun oldum. Daha sonrasında dedim ki ben devam edeceğim. Daha merak ettiklerim var, görmek istediklerim var dedim.
Ve alanınız da hiç sonu olmayan bir alan gerçekten.
Kesinlikle öyle. Ya bazıları şanssızlık olarak görüyor, bazıları benim için şanslı. Covid dönemine ben denk geldim. Ve Covid döneminde de yani öyle bir patladı ki moleküler biyoloji, biyoloji, biyoteknoloji, aşı.
Hı hı. Öneminin değil mi ne kadar kıymetli olduğu, evet, evet.
Herkesin bir gözü açıldı. O sayede de açıkçası kıymetli olduk. Daha da kıymetli olduk. Zaten kıymetliydik ama daha da kıymetli hale geldik.
Bir kez daha anlamış olduk diyelim kıymetini.
Evet, evet, kesinlikle.
Öğrencilik evet keyifli geçti dediniz.
Hı hı.
Eminim teorik dersler kadar uygulamalar, stajlar, dolu dolu bir öğrencilik hayatı.
Tabii, tabii.
Aslında üniversite öğrenciliği evet hızlı geçen bir süreç ama bir o kadar da zor geçen bir süreç olabiliyor.
Hı hı.
Nasıldı öğrencilik hayatınız?
Ya çok güzel bir öğrencilik hayatı yaşadım açıkçası. Hala da çok özlüyorum öğrencilik hayatımı ama şöyle dersler bir kere hani çok yoğun bir ders programımız var. Bunu kabul etmek gerekiyor. Bunun altından kalkabilmek için de bölümü, yaptığınız mesleği gerçekten sahiplenmeniz gerekiyor. Onları yaptıktan sonra bölüm yani o kadar güzel ilerliyor ki bir anda gözü açıp kapıncaya kadar bitiyor ve ben daha yapacaklarım vardı, ben nasıl mezun oldum diye hani üzülebiliyorsunuz.
Bitmiş oluyor değil mi? Laboratuvarda sık sık zaman geçiriyordunuz eminim.
Tabii ki, tabii ki. Yani zaten eğitim öğretimin yarısı laboratuvarda, yarısı teoriini öğrenerek geçti.
Evet. Tabii.
Hele ki son dönemde bizim bitirme projelerimiz oluyordu ve hocalarımız da sağ olsun bize çok kapı açtılar TÜBİTAK projeleriyle. O sayede laboratuvardan zaten çıkamadık. Çok güzel araştırmalar yaptık. O sayede yani hem mutfağındaydım işin hem de teorik anlamda da çok güzel bir kombinasyonla mezun oldum.
Hocam çok önemli. Yani teorik dersler tabii çok kıymetli ama uygulamalar her zaman, burada Doğru Seçim programımızda konuşuyoruz. Her zaman daha kıymetli, daha böyle değeri bilen, değeri bilinen aslında dersler ya da projeler, değil mi, çalışmalar olarak karşımıza çıkıyor.
Tabii. Tabii.
Neler söylemek istersiniz?
Yani gerek lisansüstü eğitimde gerekse devamında hani nerede çalışırlarsa çalışsınlar, Ar-Ge bu işin tabii ki bir bölümü ama hani rutin bir işte de çalışıyor olsalar muhakkak laboratuvar işlerinin bir parçası olacak.
Evet.
O yüzden hani bizim eğitimimizin gerçekten hani saat olarak baktığınızda 3 saat dersteyseniz en az 1 saat laboratuvardasınız. 3'e 1 gibi, hatta 2'ye 1 gibi bir oranda eğitim veriyoruz biz. Bu hani biraz kırmızı çizgimiz. Laboratuvarlar biraz kırmızı çizgimiz bizim. Her eğitim düzeyinde kırmızı çizgimiz. Lisansta da lisans üstünde de kırmızı çizgimiz.
Muhakkak.
Bu ne demek? Yani hani öğrencilerin bu kısımda çok daha disiplinli olmalarını, biz kendimiz verdiğimiz eğitimden asla taviz vermediğimiz, hani belki biraz daha sert olduğumuz, ve hani kurallarımızın net olduğu bir alandır laboratuvar bizim için.
Değil mi hocam? Evet. Ama çok önemli bir alan.
Tabii yani laboratuvarda çalışma disiplini ve düzenini öğrenciler lisans eğitimi sırasında alırlar.
Alanınız için.
Bu oradan sonra biraz yüklemesi zordur bu iş.
Tabii. Tabii. Tabii.
O yüzden hani en başta birinci sınıftan itibaren bunun düzenini almaya başlarlar. Öğrenci bizde gelir, daha birinci dönemden genel biyolojiyle başlar, genel biyolojinin laboratuvarını alır. İşte kimya ile başlar, kimyanın laboratuvarını alır. Bu öbür dönemde devam eder. Hücre biyolojisiyle devam eder, moleküler biyoloji laboratuvarı, hani mikrobiyoloji, biyokimyalar, işte özel teknikler gibi doku kültürü hani böyle özelleşerek gider. Ha bunda olmayan kısımda da öğrenci bilgisayar laboratuvarındadır zaten. İşte biyoistatistik, biyoinformatik gibi derslerde de öğrenci bilgisayar laboratuvarındadır.
Yine bir laboratuvar var hocam. Evet.
Ama muhakkak uygulama olması gerekiyor.
Çok önemli ki bu dönem için hocamın da altını çizdiği gibi değil mi hocam? Öğrenilmesi gereken önemli bir aşama.
Tabii.
Sevgili öğrencimiz, 4. sınıf öğrencisi Defne Yalçın. Tekrar hoş geldiniz.
Tekrar hoş buldum. Sağ olun.
Siz nasıl seçtiniz bu alanı?
Ben
Siz %100 İngilizce programı öğrencisisiniz değil mi?
evet %100 İngilizce programındayım. Evet, doğru.
Evet.
Ben en başından beri yani liseden de öncesinden hatta biyoloji ve sağlık alanına çok ilgim vardı. O yüzden ya tıp ya da moleküler biyoloji ve genetik seçeceğim diye düşünüyordum.
Hı hı.
Sonra lisenin sonlarına doğru biraz daha hani hastalarla ilgilenmektense daha moleküler düzeyde araştırma kısmında olmak istediğimi fark ettim.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden bu bölümü seçtim. Zaten tüm tercih listemde moleküler biyoloji ve genetikte başka hiçbir tercihim olmadı.
Öyle mi? Hocam böyle herhalde öğrencileriniz çok sık oluyor değil mi?
Evet.
Yani şöyle, hep dediğim bir şey vardır benim bununla ilgili. Öğrencilerin yolu rastgele moleküler biyoloji ve genetiğe düşmez.
Evet.
Yani biraz evet, bilen, tanıyan ve net olarak bunu isteyen öğrencilerden oluşan bir öğrenci profilimiz vardır.
O alanı bilmek, tanımak isteyen.
Ama hani burada da şöyle bir parantez açabilirim. Bu da şunu getirir, rekabetçi bir bölümdür. Rekabeti yüksektir. Çünkü bütün öğrenciler isteyerek ve bir gerçekten senelerin hedefe odaklılığıyla o bölümü okurlar aslında.
Ve
O yüzden de rekabette iyi bir bölümdür.
bölüm içinde önemli bir bence avantaj bu.
Evet.
Siz de öyle gelmişsiniz.
Evet, bu şekilde geldim.
<laughs> Nasıl geçiyor?
Özlem Hocam da çok haklı. Kesinlikle çok rekabetçi bir sınıfın içindeyim. Herkes ne yapması gerektiğini biliyor, neyi ne zaman yapması gerektiğini biliyor. Şu an 4. sınıf için söylemiyorum. Yani 1. sınıfın başından beri hep böyleydi.
Hı hı, hı hı, hı hı. Bu disiplin içinde 4.
Bu şekilde geldim. Evet.
sınıfa geldiniz.
Evet, bitiyor ama çok hızlı geçti.
Yavaş yavaş. Evet. Çok mu hızlı geçti?
Gerçekten nasıl geçti, nasıl bitti anlam veremedim.
Değil mi?
Şimdi iki staj yapmışsınız, ikisi de yurt dışında.
Evet. Evet. Doğru.
Erasmus'un değil mi hocam sağladığı önemli olanaklardan bir tanesi.
Evet.
Biraz bu staj deneyimlerini konuşalım isterim.
Tabii.
Nasıl karar verdiniz, nasıl gittiniz, nasıl bir süreç geçti? Avantajları eminim çok olmuştur.
Evet, kesinlikle. İlk stajımı ben gönüllü staj olarak yapmıştım. Erasmus programı içerisinde gitmedim. Zorunlu stajımı ben Erasmus'la yaptım.
Hı hı.
Gönüllü stajımı da girdiğim bir konferansta gelmiş bir konuşmacıyla iletişim kurduktan sonra aslında o laboratuvarda çalışma fırsatı elde ettim.
Evet.
Amerika'da yaptım ilk stajımı. Miami'deydim, kanser laboratuvarındaydım.
Başvurdunuz ve kabul edildiniz.
Evet, mail gönderdim. Oradaki çalışan hocayla iletişime geçtim. Kendisiyle bir iletişimimiz, bir konuşmamız oldu.
Hı hı, hı hı.
Ondan sonra kendisi kabul edebileceğini söyledi. Bu şekilde ilk stajımı yaptım.
Diğer stajınız da Almanya'da gerçekleşmiş.
Evet, Almanya'da yaptım. Evet.
Bu zorunlu stajınız galiba.
Evet, zorunlu stajı yaptım. Zorunlu stajım zaten daha uzun sürdü diğer ilk stajıma göre. İlk stajım 4 haftaydı.
Hı hı.
Bu 9 hafta sürdü.
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten en yoğun ve laboratuvarı ciddi şekilde gördüğüm, içinde olduğum stajım da Erasmus stajımdı Almanya'da.
Mesela kanser alanında bir staj yapmışsınız, laboratuvarlarda çalışmışsınız, görmüşsünüz.
Evet. Evet.
Ne düşündünüz? Yani şimdi ileriye dönük planlarda, projelerde bu tip çalışmalar yer alacak mı?
Şu an bitirme projemi zaten Özlem Hocam'la yapıyorum. Kanser laboratuvarındayım. Kanser projesi yazdık TÜBİTAK için. İlerisinde de yüksek lisans için kanser moleküler biyolojisi üstünde çalışmayı düşünüyorum. Eğer hani sonradan bir fikrim değişmezse daha çok biyomedikal ve kanser üzerine çalışmayı hedefliyorum.
Hocam çok önemli fırsatlar gerçekten bunlar. Biraz konuşalım isterim. Bu tür stajlar ve tabii ki bir de yurt dışında yapılmışsa değil mi?
Evet.
Önemli avantajları beraberinde getiriyor.
Kesinlikle. Yani şöyle, öğrencilere belli konularda destek sağlıyoruz. Örneğin işte öğrencilerin yurt içinde ya da yurt dışında farklı akademisyenlerin konuşmalarını dinleyecekleri platformlar yaratıyoruz.
Hı hı.
Bu bir sempozyum olabilir, bir kongre olabilir. Bölüm seminerlerimiz var dönemde 6-7 tane yaptığımız. Hani eğer öğrenciler bunun ne demek olduğunu hani anladıklarında ve bundan faydalanma noktasına geldiklerinde gerçekten çok iyi bir avantaj bu.
Değil mi? İşte bir örnek.
Aynen öyle. Hani ben bunu dinledim, bunu not aldım, şurada şu kişi çalışıyor ve zaten hani iletişimi şu şekilde kuruyorlar.
İletişim kurabilirim.
Yani ben şurada seminerinizi, şunu dinledim, şu konuda ne çalıştığınızı gördüm, ben bu nedenle yanınıza gelmek istiyorum dediğinizde ben kendim de bir öğretim üyesiyim, her şeyden önce bir araştırmacıyım.
Tabii. Bakın yeterli değil mi hocam?
Kapınızı bu tarz bir gelişime açarsınız.
Önemli olan bu gelişimi kullanmak. Erasmus'la ilgili olan kısımda zaten Başkent Üniversitesi'nin Erasmus konusunda çok bilgili, deneyimli bir uluslararası ilişkiler koordinatörlüğü vardır ve gerçekten çok ciddi destek verirler hem bizlere hem öğrencilere. Biz de hani gerektiğinde onları işte seminerlerimize çağırırız. Onların hani bilgi vermesini isteriz. Biz ayrıca kendi koordinatörümüz vardır. O öğrencilere bilgilendirme yapar. Öğrencilerin bununla ilgili yönlendirmeye ihtiyacı olduğunda danışmanlarına giderler ya da referans ihtiyaçları duyduklarında işte beraber çalıştıkları, dersini aldıkları hocalar muhakkak onlara destek olur. Onları bilen, tanıyan öğrenci şeyleri, hocaları. Bu bakımdan hani öğrencilere bu iki destek önemli. Başka bir nokta bitirme projem dedi. Bitirme projesi bizde zorunludur. İki dönem bitirme projesi 1 ve 2 olarak alınması gerekmektedir. Hani konu seçmeli olarak alınan bir konu portföyümüz vardır. Hani Defne kendi gelişimiyle hani biraz daha kanser moleküler biyolojisi çalışmak istiyordu. Ama farklı alanları, yani hocalarımızın kendi araştırma alanlarıyla şekillendiği için bu farklı alanları kapsar. İşte Oğuzhan bitki biyoteknolojisi, bitki moleküler biyolojisi üzerinde yapmıştır. Nanoteknoloji, doku mühendisliği, kök hücre, aklıma gelenler kit geliştirme gibi alanlarda hani öğrenciler kendi ilgileri doğrultusunda bitirme projelerini zorunlu olarak laboratuvarda tamamlayabilirler.
Kendileri değil mi hocam alanlarını seçebiliyorlar.
Alanlarını kesinlikle seçebiliyorlar, hocalarıyla iletişime geçiyorlar. Hani sadece bir tane de değil, farklı, mesela hani kanser moleküler biyolojisi alanında çalışan 3 farklı öğretim üyesiyiz biz aslında. Herhangi birimizle çalışmasını yapabilir.
Evet.
Gerektiğinde hani interdisipliner çalışmalar yapıyoruz. İşte yardımcı danışmanını işte doku mühendisliği çalışan hocamdan seçiyorum. Kanser konusunda çalışıyoruz yine gibi olabiliyor.
Evet hocam.
Önemli olan öğrenci birinci döneminde aşağı yukarı ne yapmak istediğini bilerek gelir ama hani onun literatür temel araştırmasını yapar. Hangi fon kaynağından bunun için destek alabileceğini düşünür, bulur hocasıyla bir proje yazar ki bu konuda hani TÜBİTAK'ta, TÜSEB'de öğrencileri desteklemektedir. Lisans öğrenci projeleri mevcuttur. Defne onlardan birinde hani başvuru yaptılar grup arkadaşıyla beraber, şu anda projesinden cevap bekliyorlar. Bu tip imkanlar mevcuttur. İkinci döneminde de fon kaynağının parasını bulduktan sonra <laughs> laboratuvara <laughs> girer ve deneylerini yapar ve sunar.
Ve değil mi hocam sonrasında da
Sempozyum, kongre, makale olarak sunmasını da ayrıca bekleriz. Bu konuda da biz destek oluyoruz.
tabii eminim iş bulmada da önemli avantajlar sağlayacak bu tür çalışmalar. Değil mi hocam?
Tabii yani çok kıymetli, çok kıymetli.
CV'lerine, özgeçmişlerine ekleyecekleri çok önemli çalışmalar bunlar.
Biraz hani zaman şeyden değişiyor.
Sadece not ortalamasından değişiyor. Biraz daha hani sistem farklı beceriler bekliyor öğrencilerden.
Artık ne üretildi değil mi hocam?
Evet.
Neler yapıldı o süreçte?
Evet. Belki bu konuda hani Oğuzhan hani özgeçmişinin artısını hani belirtebilir.
Şimdi tam da soracaktım. Siz yüksek lisansınızı da tamamlamışsınız tabii.
Evet.
Aldığınız eğitimlerin bu anlamda eminim iş yaşantınıza katkıları büyük oldu.
Tabii.
Nasıl bir süreç geçti?
Ya şöyle, öncelikle zaten yüksek lisansımı yaparken bir değil hani birden fazla projede yer alma fırsatı buldum üniversite kapsamında. Bu sayede bir kere öncelikle CV'mi doldurabildim. Hem bitki biyoteknolojisi, hem yeni nesil sekanslamalar, geri geldi bazen kanser araştırmaları. Tüm bunlarla CV'mi doldurduktan sonra daha yüksek lisanstan mezun olmadan ben hani iş kapısı bana açıldı ve mezun olduktan sonra direkt işe başladım ve o şekilde de ilerlemeye devam ettim.
Hemen işe başladınız mı? Yüksek lisansınızı çalışırken devam ettirdiniz o zaman.
Aynen, aynen. Mezuniyetimi tamamlamadım, <laughs> işe girdim. Daha sonrasında mezuniyetim gerçekleşti. Aynı zamanda çalışmaya devam ettim.
Ve eğitiminize devam ettiniz.
Aynen öyle, evet.
Önemli aslında burada belki şu soruyu da sormak lazım. Çünkü eminim tanıtım günlerinde de en sık karşılaşacağınız soru: mezun olduk, nerede nasıl iş bulacağız? Değil mi hocam?
Evet, <laughs> net olarak. Hatta ilk gelen soru bu.
Hemen İlk gelen soru. Neler söylersiniz?
Şimdi şöyle, nerede iş bulunuyor? Bir, kamu ya da özel sektör fark etmez. Hastaneler, genetik tanı merkezleri gibi laboratuvarların olduğu ve laboratuvar temelli sonuç verilen ama burada önemli olan hani moleküler tanının olduğu her yerde alanda çalışabilir.
Alan değil mi hocam? Evet.
Bazen ilana biyolog tire moleküler biyoloji mezunu diye çıkar. Bazen hani sadece moleküler biyoloji mezunu diye çıkar. Hani bunun takibini yapmak lazım ama kamuda da aynen bu şekilde artık iş tanımı olarak da tanımlı ve aranan elemanlar oluyorlar.
Evet.
Bunun yanı sıra mesela şey çok gündemde tabii biliyorsunuz şu anda hani çevre, çevresel faktörler, ekolojik çalışmalar yine çok gündemde.
Evet, tabii.
Burada işte ÇED raporlamalarının yapıldığı yerler, şirketler. Bununla beraber çevre koruma, tür koruma gibi alanlar, bu alanlarda çalışan yerler, kamu ya da özel STK'lar, buralarda çalışma imkanı var. Yine önemli noktalardan bir tanesi gıda, gıda ve hani gıda teknolojileri diyelim.
Tabii ki.
Bu alanda da işte GDO, genetiği değiştirilmiş organizma tanısı yapılan laboratuvarlar, tarım il müdürlüklerine bağlı laboratuvarlarda, yine gıda kontrol laboratuvarlarında çalışma imkanı var. Sağlık kısmını zaten söyledim ama sadece sağlık değil Ar-Ge, bu işin Ar-Ge'si artık. Biyoteknoloji aslında her yerde. Yani sağlık alanında, tarım alanında ve gıda alanında biyoteknoloji. Hatta şöyle söyleyeyim size, biyolojik savaşla mücadele alanında da biyoteknoloji.
O yüzden hani biyoteknoloji Ar-Ge şirketleri de biraz Covid'de eksponansiyel olarak <laughs> artmaya başladı.
Evet.
Şu anda hani hem bu anlamda devlet destekleri de iyi, gerçekten yeni kurulan şirketler açısından da bakarsak, hem hani özel iştirakler, özel kamu fonları bunları destekleyen var gibi farklı noktalarda bir şirketler destekleniyor.
Hı hı.
Bu da mezunlarımıza çalışma alanı yaratıyor.
Çok önemli bir sorunun cevabını almadan bitirmek olmazdı. Son dakikanın içindeyiz. Ben son mesajlarınızı almak isterim. Öğrencimizle başlayalım. Bu adaylara, bu alanı seçecek olan adaylara.
Ben bölüm... Evet, tam onu söyleyecektim.
Evet, neler söylemek istersiniz?
Bölümü seçecek adayların öncelikle gerçekten biyolojiye ilgili olması gerekiyor. Yani genel bir bilgiyle hani acaba okusam mı diyerek çok okunabilecek bir bölüm olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Hı hı.
Çünkü gerçekten çok detaylı ve ders yükü çok olan bir bölüm. Onun dışında laboratuvarda çalışmayı seviyorlarsa, bir ilgileri varsa bölümü seçebilirler. Ben tamamen öneriyorum. <laughs>
<laughs> Aslında tabii belki konuşmaya fırsatımız kalmadı ama teorik dersler kadar üniversite yaşamı, kampüs hayatı çok önemli.
Evet.
Eminim bu anlamda da iyi bir öğrencilik dönemi geçiriyorsunuz, geçirdiniz.
Evet, çok güzel bir öğrencilik dönemi geçirdim. Kısa sürdü benim için. Ya, o 4 yılı ben anlayamadım bile.
Başarılar diliyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Mezunumuzun da son mesajlarını almak isteriz.
Ya açıkçası ya çok güzel bir maraton bu bölüm, bu meslek.
Hı hı.
Asla bitmiyor, bitmeyecek. Çünkü sürekli gelişen, sürekli kendini yenileyen bir alan. O yüzden hani sürekli kendinizi geliştirebileceğiniz, sürekli dinamik kalabileceğiniz, aynı zamanda kendinizi hani hayata bir iz bırakabileceğiniz, hani araştırmalarınızla, yapacaklarınızla.
Evet.
O yüzden çok güzel bir meslek. Hani tercih etmelerini <laughs> tercih ederim. <laughs> Ama dediğim gibi maraton zorlu.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ona göre kendileri araştırıp kararlarını versinler.
Muhakkak. Çok teşekkür ediyoruz. Hocam, son cümle, son mesaj sizin.
Biraz sorun analiz etme, biraz sorunu çözmek için inovatif yaklaşım, hani birazcık adanmışlık, çalışma ve hani sabır gerektiren bir alandır.
Evet, muhakkak.
Ama hani ben de mesleğimi çok keyifli icra edenlerdenim, öyle söyleyeyim. Keyifli bir alandır.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Değerli bilgileri paylaştınız, tecrübelerinizi paylaştınız, zaman ayırdınız. Çok teşekkürler. Evet sevgili izleyiciler, Doğru Seçim programımızın bugün de sonuna geldik. Fen Edebiyat Fakültesi bünyesinde yer alan ve %100 Türkçe ve %100 İngilizce programlarıyla ön plana çıkan Moleküler Biyoloji ve Genetik bölümünü bugün daha yakından tanıdık. Değerli konuklarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı fakülteler, farklı bölümler ve farklı mesleklerle yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.